Dışarı alacaklar, çabuk ol. Bende. Tamam hadi. Ya çekiyorum sen gel çabuk. Çekil de gel. Tamam hadi.
Ali tamam Ali.
Lütfen. Lütfen.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Şu an sevk ediyorlar. Arkadaşlar lütfen, lütfen.
Ben görevimi yapıyorum lütfen. Lütfen. Lütfen ben görevimi yapıyorum.
Başkanım şey yapmak Lütfen.
Lütfen ben görevimi yapıyorum. Lütfen ben görevimi yapıyorum.
Ben de görevimi yapıyorum.
Engel olmayın.
Lütfen. Lütfen. Hemen.
Engel olmayın. Görevimi yapıyorum.
Lütfen. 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 Israr etmeyin. Lütfen.
Şikayet ederim sizi. Sizi şikayet ederim.
Biz de görevimizi yapıyoruz.
Ya çekilir misin ya?
Bu yaptığın
Çekil. Lütfen. Sizin yaptığınız saygısızlık.
Başkanım şu an
Saat 12 civarında özel araçla Aydın Belediye Başkanımız Sayın Özlem Yıldırımkaya hastanemize getirildi. Geçirdiği bir trafik kazası sonucu. İlk müdahalesi hastanemizde tarafımızdan ekibimizle birlikte gerçekleştirildi. Kulak, burun, boğaz uzmanımız, göz uzmanımız, genel cerrahi uzmanımız tarafından ön muayeneleri yapıldıktan sonra kendi isteği üzerine Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'ne hastanemiz ambulansıyla sağlık personeli eşliğinde sevk edildi.
Şu an genel durumu nasıldır acaba?
Genel durumu iyi, bilinci açıktı. Yaşamsal bulguları stabildi.
Diğer kısımlarına çok fazla ayrıntıya girmeyi çok doğru bulmuyoruz.
Ümit kaza yerindeyim. Gitti, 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 götürdüler. Tamam hadi. Tamam, geç kaldın. Tamam hadi.